Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Mehmet Seman Ağa, Asur Demokratik Hareketi Genel Sekreteri Yakup Yakup Başkanlığındaki heyeti kabul etti. Görüşmede iki tarafı ilgilendiren ortak konular ele alınırken, Irak'taki güncel siyasi ve ulusal gelişmeler değerlendirildi. Taraflar, ülkedeki etnik bileşenler arasında işbirliği ve koordinasyonun güçlendirilmesinin, ulusal birliğin sağlanması ve istikrarın korunması açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Hareket Demokratiya Aşuriye'den bir ekip burayı ziyaret etti. Irak Türkmen Cephesi'nin başkanlığı münasebetiyle hem tebriklerini sundular hem de ayrıcasına Irak Türkmen Cephesi ile Hareket Demokratiya Aşuriye arasındaki ilişkiler konuşuldu. İster bu Bağdat'ta, ister Kuzey Irak'ta, ister Musul'da ve Kerkük'te. Geleceğe dair e, tabii biz yani hem Türkmenler olarak hem de Hristiyanlar olarak Irak içerisinde haklarımızı elde etmemişik. İster Kuzey bölgede de bunu daha ciddi bir e, ilişkiler içerisinde ciddi bir temaslar kurulmamız gerekmektedir. Dolayısıyla da geleceğe dair e, inşallah adımlar o şekilde atılıp da e, hem iki millet e, burada beraberce yaşadığımız uzun yıllarımız var. İki millet arasında da güzel ilişkiler var, güzel tarihlerimiz var. İnşallah geleceğe dair bu güçlü ilişkiler devam edecektir.